Dünyayı tehdit eden ve Türkiye'ye sıçrayan koronavirüs herkesin kabusu haline geldi. Virüsten korunmak ve hastalıklarla savaşmak için bağışıklık sistemini güçlendirmek şart. Peki bunun için neler yapılmalı? İşte cevabı.
Koronavirüs Türkiye'de artık. Korkuyor musunuz efendim?
Korkuyoruz tabii. Çok.
Korku, endişe var mı koronavirüsten?
Ya aslında biraz var.
Korku sardı hepimizi.
Aynen öyle.
Koronavirüs herkesin korkulu rüyası. Henüz tedavisi yok ama korunmak mümkün. Bunun yolu da bağışıklık sistemini güçlendirmekten geçiyor.
Virüslere karşı ispatlanmış bir şey yoktur ama bağışıklık sisteminin güçlü olması kesinlikle bizim savunmamızı sağlayacak önemli bir avantajdır.
Dünyayı tehdit eden ölümcül virüs Türkiye'ye sıçradı ve bu durumun hemen ardından neredeyse herkes güne başlar başlamaz bu virüsten korunmanın yöntemlerini arıyor.
Evhamlanıyoruz, beyim de ben de.
İşte o yöntemlerin en önemlisi de vücut direncini artırmak, bağışıklık sistemini güçlü kılmak.
Böyle işte sebze mebze yiyoruz işte.
Peki bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapılmalı? İşte uzmanından tavsiyeler.
Mevsim meyve sebze tüketin, aç kalmayın, ani açlıklardan uzak durun, ee, çok fazla yemeyin.
Hastalıklardan korunmak, virüslerle savaşmanın en önemli kuralı beslenme, beslenme, beslenme diyor uzmanlar. Beslenmenin de altın kuralı var. Mevsim meyvelerini ve sebzelerini tüketmek. Peki nasıl besleneceğiz? Özellikle yeşil yapraklı sebzelerin tüketilmesi öneriliyor. Bakın burada ıspanak var. Tam anlamıyla güçlü bir protein kaynağı, pazı. Aynı şekilde diyabetten kansere birçok hastalığa şifa oluyor.
Mevsimde tüketilen işte sebzelerdir, yeşil yapraklı sebzelerdir, kereviz e, sapı yine e, immün sistemi güçlendiren, destek sağlayan, antiinflamatuar özelliği olan şeyler arasında. Yine turp gibi e, bazı sebzeler bu konuda e, oldukça önemli.
Rokaya gelince rokada güçlü bir antioksidan özelliğine sahip, içindeki vitamin ve mineraller tüm hastalıklarla savaşıyor. Kereviz de tam anlamıyla bir virüs savar.
Kereviz e, sapı immün sistemi güçlendiren, destek sağlayan, antiinflamatuar özelliği olan şeyler arasında.
Yeşil yapraklı sebzeyi çiğ tükettiğiniz zaman ağızdaki tüm mikropları yok ediyor. Zerdeçal, zencefil, propolis ve çörek otu yağı da bağışıklık dostu besinler arasında.
Zerdeçal e, uzun sürede bağışıklık sistemini domino gibi yöneten şeylerden bir tanesi. E, yine propolis özellikle arı kökenli e, bir ürün olup yine bağışıklık sistemini güçlendiren e, bir ürün olarak kullanılabiliyor.
Vücut direncini artırmak için düzenli uyku da önemli.
Aşırı uykusuzluk, aşırı yorgunluk, bunlar yine savunma sistemini zayıflatan, hücreleri zayıflatan e, önemli şeylerdir.